Merhabalar arkadaşlar, ben klasik hoca nokta com'dan Cemal Hoca. onuncu sınıf yedinci ünitemiz sizin de bildiğiniz gibi anı ünitesi. Anı ünitesi uzun bir ünite değil. Anı ünitesinden hele ki sonraki üniteler, onlar hiç uzun üniteler değil. Anı ünitesinde biz ne öğreneceğiz hocam? Anı ünitesinin tarihi gelişimine çok kısa bakacağız. İlk anı örneklerine, Tanzimat dönemi anılara bakacağız. Sonra ikinci sayfada da Servet-i Fünun dönemi ve Cumhuriyet döneminin anısından gelebilecek eser yazar sorularına birlikte bakacağız ve yaklaşık bir A dört boyutunda iki parça notla bu üniteyi seninle bitirmiş olacağız. Bundan sonraki ünitelerde de arkadaşlar biliyorsunuz basit üniteler. O ünitelerde tek videoda birleştirerek atarım. Büyük ihtimal ayrı ünite şekilde atmam. Yine anı ünitesinin soru çözümüyle tiyatro ünitesinin soru çözümünü de birleştirmek istiyorum. Çünkü bunlardan gelebilecek, soru gelebilecek yerler çok belirgin ve kısıtlı. Dolayısıyla tiyatro ünitesinin ve anı ünitesinin soru çözümünde ortak bir şekilde bayramdan sonra atmış olurum dedikten sonra ne yapalım? Bu girişten sonra kısaca anı ünitesine bir bakalım. Anının tanımı neydi? Toplumca tanınmış ve alanlarında isimleri duyurmuş kişilerin geçmişte yaşadıkları ya da şahit oldukları olayları, durumları anlattıkları yazı türüdür. Elbette senin benim yazdığım da anıdır ama bunun bir edebi değeri olması için hocam toplumca tanınmış ve isimleri duyulmuş kişilerin yazması lazım ki biz bunu bir sanat eseri olarak değerlendirebilelim. Anının en önemli özelliği yaşanabilecek olanı değil, yaşanmış olanı anlatmasıdır. Hikaye ve roman ne anlatır? Hikaye ve romanın tanımında biz her zaman ne söyleriz? Olması mümkün olayları, olabilecek olayları, yaşanabilecek olayları anlatır deriz. Ama anı yaşanmış olan gerçek olayları anlatır. Bu sebeple gerçeğe dayalıdır ve gerçeğe dayalı olması sebebiyle de bir belge niteliği taşır. Anılardan biz ne yapabiliriz? O dönemin özelliklerini görebiliriz. Tarih kitabı gibi anılardan faydalanabiliriz. Peki dünya üzerinde ilk anı örneğini kim yazmış? Dünya üzerindeki ilk anı örneğini Yunan tarihçi Ksenofon yazmış. Kitabımızın ismi de Anabasis. Ksenofon Yunan tarihçi diye biz söylüyoruz ama Ksenofon aslında bir Yunan komutan. Yani günümüz modern anıdan önceki anıların aslında birçoğu arkadaşlar savaş anlatıları. Birçoğu ulusların yapmış olduğu savaşları anlatıyor, kahramanları anlatıyor. Anı türü biraz savaşla ilgili, biraz oradan doğmuş bir tür. Savaşları, kahramanlıkları anlatan bir tür. Ksenofon da bir Yunan komutanı.
Ee, yaklaşık on bir bin askerin falan katıldığı bir savaşta yaşadıklarını anlatıyor. Oradaki anılarını anlatıyor bu eserde. Peki hocam, Türk Edebiyatı'nda anı diyebileceğimiz ilk eseri biz ne zaman görüyoruz? on beşinci yüzyılda Babür Şah'ın yazdığı Babürname'de görüyoruz. İlk anı olarak kabul edebiliriz. Anı özelliği gösteren eserimiz diyoruz. Yine arkadaşlar Babür Şah kim? Babur Devleti'nin hükümdarı, padişahı, yine yani askeri kökenli bir komutanın burada neyini e, dinliyoruz? Anılarını dinliyoruz. Onun yaşamından parçaları görüyoruz. Anı otobiyografi karışımı bir kitap var burada. Peki hocam, bu e, Babür Şah'tan başka anı özelliği olabilecek hangi eserler var? Tanzimat öncesi özellikle. Tanzimata geldiğimiz zaman biliyorsunuz artık modern anıya geçiş yapıyoruz. Tanzimat öncesi vakayinameler, menakıbnameler, gazavatnameler gibi türler anının yerini tutabilecek türler, anı özelliği gösteren türler ama tam olarak bunlar da anı değil. İşte gazavatname ne hocam? Gaza yapmaktan aklınıza gelsin. Savaşları anlatan, savaşlarda yaşanan olayları anlatan düz yazılar. Vakainameler ne hocam? Vaka ne demek? Olay demek. Günü gününe yazılmış olayları anlatan, devlette, e, halkın içerisinde olan olayları anlatan, yani bunlar yine ne hocam? Bunlar tarihi belgeler yine. Tarihi belge niteliğinde, tam olarak anı değil. Menakıbname ne hocam? Bu da böyle e, veli diyebiliriz. Ne diyebiliriz? Tarikat liderleri diyebiliriz. Tarikat liderlerini, şeyhleri, velileri anlatan, onların hayatını anlatan düz yazı türleri. Modern anlamda anı türüyle biz ne zaman tanışıyoruz peki hocam? Ziya Paşa ile birlikte Tanzimat döneminde Defteri Amal'la birlikte biz ilk anıya kavuşuyoruz. Ama özellikle arkadaşlar Tanzimat dönemine Milli Eğitimde onuncu sınıfta değinilmemiş. dokuzuncu sınıfta da biliyorsunuz ki anı ünitemiz yok. Tanzimat dönemi konularınızın içinde değil ama ben yine önemli olduğundan Tanzimat dönemini de ekledim. Ziya Paşa'nın Defteri Amalı ilk, ilk anı diyebileceğimiz kitap. Ziya Paşa'nın çocukluk anılarını anlatıyor. Ama biz batılı anlamda anı türünü sorarsa hocam, yani modern anlamda batı tekniğine uygun anı türünü sorarsa orada yine romanda olduğu gibi Halit Ziya Uşaklıgil aklımıza geliyor. Yine romanda ilkler vardı ama Halit Ziya Uşaklıgil modern anlamda, batılı anlamda ilk örneğini vermişti biliyorsunuz. Anıda da durumumuz yine Servet-i Fünun yazarı Halit Ziya Uşaklıgil'de aynı şekilde karşımıza çıkıyor. Halit Ziya Uşaklıgil'in kırk Yıl adlı eseri batılı anlamda anı türünün ilk örneği arasında sayıyoruz hocam. Şu Tanzimat'a gelmeden önce Secere-i Türk'ü atladım. Kısaca ona değinelim. Secere-i Türk, Türklerin seceresi demek. Özellikle Orta Asya'daki Türk toplumlarının soyunu anlatıyor arkadaşlar. Ebu Gazi Bahadır Han'ın yazmış olduğu on yedinci Yüzyıldaki bu kitap yine ne kitabı oldu yine? Yine tarih kitabı oldu değil mi bu? Yine bir tarihi kitap var. Türk milletinin seceresini anlatan, yine bunu anı niteliğinde sayabileceğimiz anı özelliği taşıyan bir kitap olarak alıyoruz ki zaten Tanzimat aydınları da, örneğin Osmanlı aydınları da Türklerin Orta Asya'dan gelen bir millet olduğunu genellikle bu Secere-i Türk kitabından sonra fark eder birçok aydınımız. Geldik hemen Tanzimat dönemine. Ziya Paşa Defteri Amal'da ne anlatıyor dedik? Çocukluk anılarını anlatıyor dedik. Namık Kemal Magoso mektuplarında ne anlatıyor? Magoso'ya sürgün ediliyor biliyorsunuz Namık Kemal. Biliyorsunuz bu e, aydınlarımız e, dönemin hükümetine diyelim, dönemin padişahına muhalif aydınlar. Oradaki sürgün anlarını anlatıyor. Akif Paşa'nın tabsırası karşımıza çıkabilir. Muallim Naci'nin Ömer'in çocukluğu da yine buradaki önemli anı kitaplarımızdan biri. Kim hocam bu Ömer? Bu Ömer Muallim Naci'nin kendisi. Muallim Naci'nin gerçek adı Ömer. Kendi çocukluk anılarını anlatıyor. Tarihi gelişimi ve Tanzimat'ı bitiriyorum. Hızlıca nereye geçiyorum? Servet-i Fünun döneminde anıya geçiyorum. Geldik hemen seninle ikinci sayfaya. Servet-i Fünun döneminde anı ve Cumhuriyet döneminde anıdan gelebilecek eser yazar sorularını bu sayfada halledeceğiz. Çek ekran görüntüsünü, daha sonra defterine not et. Servet-i Fünun döneminde kimi görüyoruz yine hocam? Halit Ziya Uşaklıgil'i görüyoruz. Zaten modern anlamda anıyı onunla başlatmıştık. En önemli diğer yazarımız kim? Hüseyin, Cah- Hüseyin Cahit Yalçın. Şimdi kırk yıl saray ötesi edebiyat anıları ve siyasal anılar önemli anı kitaplarımız özellikle bu dönemde. Buradan içerik sorusu da gelebilir. Sadece eser yazar sorusu değil, anının böyle kitabın kısa bir içeriğinden bahsederek de soru gelebilir. O yüzden buradan önemli olan üç tanesini ben senin için buraya yazdım. Saray ve ötesinde Halit Ziya Uşaklıgil neyi anlatıyor? Halit Ziya Uşak, Halit Ziya Uşaklıgil arkadaşlar beşinci Mehmet'in baş katibi. Dolayısıyla sarayda yaşadıklarını anlatıyor. Osmanlı döneminin son dönemine ışık tutan anıları var burada. Bu şekilde soru olarak gelebilir karşımıza. Hüseyin Cahit Yalçın ise dönemin önemli gazetecilerinden biri. Çok önemli bir gazeteci kendisi. Dolayısıyla onun edebiyat anıları Servet-i Fünun dönemiyle ilgili bize geniş ve gizli bilgileri veriyor. Yine siyasal anıları bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz on dokuz yılları arasında diye sorular da gelebilir. Aman dikkat, siyasal anıları da yine Hüseyin Cahit Yalçın'dan biz ne yapıyoruz? Bu dönem siyasi olayları da buradan öğrenebiliyoruz. Şöyle kırk yılı yazmamışım. kırk yılda ne anlatıyor?
kırk yıldan da soru gelebilir. Şimdi eserin isminin kırk yıl olmasından aklında tutabilirsin. Halit Ziya Uşaklıgil'in çocukluğundan başlayıp yaşadığı döneme kadar olan anılarını anlattığı eserin ismi de kırk yıl. Hemen geçiyorum senin için Cumhuriyet dönemi önemli anı eserlerine. Hızlıca bir sayalım seninle. Sen sonra bunları güzelce not et. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Gençlik ve Edebiyat Hatıraları, Zoraki Diplomat ve Anamın kitabı mümkün mertebe arkadaşlar yine A Y T sınavında da karşımıza çıkabilecek eserlerdendir. Biliyorsunuz Yakup Kadri Karaosmanoğlu romanda da çok önemli, çok önemli bir edebiyatçımız. Onun anıları da bizim için çok kıymetli. Yahya Kemal Beyatlı'nın siyasi ve edebi portrelerinden, Refik Halit Karay'ın Üç Nesil Üç Hayatından, Abdullah Şinasi Hisar Boğaziçi Yalları, Halide Edip Adı Var, Türk'ün Ateşle İmtihanı, İstiklal Savaşı'ndaki anıları arkadaşlar önemli soru gelebilir. Ve Mor Salkımlı Ev, Yusuf Ziya Ortaç'ın Bizim Yokuş Portreler, Falih Rıfkı Atay'ın Çankaya'sı, Halit Fahri Ozansay'ın Ozansoy'un Edebiyatçılar Geçiyor'u, Necip Fazıl Kısakürek'in Yılanlı Kuyu'dan ve Oktay Akbal'ın yine önemli anı yazarlarımızdan bir tanesi Anı Değil Yaşam, Hiroşimalar Olmasın ve Şair Dostlarım isimli eserleri anıda karşımıza çıkabilecek eser yazar soruları. Tam burada şuna değinebilirim. Yine kitabınızda almamış ama biz anıyı düz anı, yani olay merkezli anı, şöyle şuraya yazayım, ve portre anı, anı portre ya da arkadaşlar tam tersi kişi merkezli, kişi merkezli anı diye ikiye ayırıyoruz. Anı türünden soru gelirse bir olay merkezli anı var hocam, buna düz anı diyoruz. Bir de kişi merkezli anı var hocam, buna portre anı diyoruz. Özellikle portre anından e, örnek olarak eser sorusu gelebilir karşınıza. Portre anı ne demek hocam? E, kişileriyle, yani yazarın yaşadığı kişilerle şahit olduğu, onların hayatını anlattığı, kişilerin kişilere odaklandığı anı. Ne demek hocam işte kişilere odaklandığı? Mesela Oktay Albay Şair Dostlarım'da birçok şairin hayatını anlatıyor. Yine Yusuf Yahya Kemal Beyatlı'nın siyasi ve edebi portreleri. Bak zaten isimden çıkar bu. Portre anıya örnek yaz derse burada siyasi ve edebi portreleri alabiliriz. Başka neyi alabiliriz? Yusuf Ziya Ortaç'ın yine Portreler isimli eserini alabiliriz. Halit Fahri Ozansay'ın Edebiyatçılar Geçiyor isimli eserini alabiliriz. Niye bunlara kişi merkezli diyoruz? İşte burada edebiyatçılarla olan anılara odaklanıyor. Burada şairlere olan anılara odaklanıyor. Olay merkezli anıda ne var? Olay merkezli anıda daha çok yazarın kendi hayatında yaşadığı olayları anlatıyor yazar.
Yani işte mesela çocukluk anıları buna bir örnek. İşte sarayda geçirdiği dönemi anlattıkları anılar buna bir örnek. Bunlar olay merkezli anılar. O yüzden olay merkezli anılar genellikle otobiyografik özellik gösterirken portre merkezli anılar biyografi, biyografi türüne daha yakınlaşır. Biyografik özellikler gösterir. Niye? Otobiyografi bizim kendi hayatımız, biyografi bir başkasının hayatını anlattığımız türdür. Hemen buradan anı ile otobiyografiyi hocam nasıl ayırt edebiliriz'e biraz gelelim. Şimdi anıda biz istediğimiz dönemi istediğimiz yeri seçerek anlatırız arkadaşlar. İşte çocukluğumu anlatırım, çocukluk anılarım olur. Belli bir siyasi partideki dönemi anlatırım. Belli bir siyasi zamanı anlatırım. Bunlar anı olur. Ama otobiyografide biz ne yapıyoruz? Doğduğumuzdan yaşadığımız yıla kadar tüm bilgileri bir de mümkün olduğu kadar nesnel bir şekilde vermeye çalışıyoruz. Ama anıda böyle bir nesnellik kaygımız yoktur. Evet, anıda yalan söyleyemeyiz. Gerçekleri yazarız ama daha çok kendi yazar kendi fikirlerini aktarır burada. Öznel fikirlerini ne yapar? Aktarır. Öznel olmak gerçek olmadığı anlamına gelmez, değil mi? Ona dair düşüncelerini, fikirlerini okuruz anıdan, bakış açılarını görebiliriz. Yine anı bazen böyle günlükle karıştırılabiliyor. Günlük neyi anlatır arkadaşlar? Günlük şu an yaşananı anlatır. Yaşananı anlatan günlüktür. Yaşanmış olanı, geçmişi anlatan ise nedir? Anıdır. Peki anının başka hangi türlerle ilişkisi var? Anının diğer türlerle ilişkisi diye şurada şöyle küçük bir bölüm açmışım. Anı bazen roman ve öykülere kaynaklık edebilir ve anının kaynaklık ettiği roman ve öykülerden de yine karşımıza soru çıkabilir. O yüzden çok kitabımızda da geçen Peyami Safa'yı ve Ömer Seyfettin'i de ben buraya not olarak koydum. Peyami Safa'nın dokuzuncu Hariciye Koğuşu isimli romanı, Peyami Safa'nın kendi hastan, hastalığıyla ilgili sık sık hastaneye gitmesiyle oluşan anılarından ortaya çıkan bir romandır. Anı değildir ama kendi anılarından burada sıkça faydalanmıştır. Yine Ömer Seyfettin'in İlk Namaz, Ant ve Kaşağı isimli öyküleri Ömer Seyfettin'in çocukken yaşadığı olaylara dayanır. Çocukken yaşadığı olayları, anıları öykü biçiminde kaleme almıştır. Bu iki yazar da yine karşımıza soru olarak gelebilir diyorum ve çok da uzatmadan anı ünitesini seninle bitirmiş oluyoruz. Anı ünitesi bu kadar. Daha fazla detaya girmeye gerek yok. Daha fazla detay da inanın zaten yok. Dediğim gibi anının ve tiyatronun da soru çözüm videosunu birleştiririm. Mayıs ayının bayramdan sonra ikinci haftasında atmış olurum. Ondan sonra da neye başlarız seninle? Yazılı soru çalışmalarına, yazılı sorularını çözmeye başlarız. Bu dönemi seninle bitirmiş oluruz. Hoşça kal.